Bugün, bu videoda, naturopatik bir bakış açısıyla, aynı zamanda yaşam tarzıyla birlikte uyku bozukluklarıyla başa çıkmanın farklı yollarının bir özetini alacaksınız. Ya da ortodoks tıp. Bizi izlemeye devam edin. Uyku bozuklukları telaşlı, aşırı yüklenmiş. Uygar toplum çok sık. Hedeflenen yardım, ilk önce uyku bozukluklarının türünü ve kapsamını kaydetmeyi içerir. Ne zamandan beri? Diğer yaşam olaylarıyla zamansal bir bağlantı var. Hangileri stresli olarak deneyimlenir? Uykuya dalmakta mı yoksa uykuda kalmakta daha mı fazla zorluk çekiyor? Ne sıklıkla uyanıyorsunuz? Daha sonra ne kadar süre uyanık kalıyorsunuz? Ne kadar süre ve ne zamandan ne zamana kadar uyuyorsunuz ve algılanan uyku derinliği nedir? Ve bu cevaplara dayanarak bir tedavi sırasında iyileştirmelerin nasıl sağlanabileceği netleşecektir. İdeal yardım durumu, kişinin fikrini doğal bir şekilde değiştirmenin mümkün olup olmadığıdır. Bu, akşamları veya geceleri ekranda çok uzun süre oturmamayı, gece geç saatlerde kendinizi strese sokmamayı, stresli veya rahatsız edici şeylerle uğraşmamayı içerir. Akşam ritüellerini yüksek kalitede bir şeyle gözlemleyin, yürüyün, sıcak banyo, tabii ki yaz ayları hariç, müzik dinlemek ve benzeri. Uyku mimarisi burada en iyisi olacak. İkinci en iyi durum. Aynı zamanda uyku kalitesi ve uyku mimarisi içindir. Eğer ek doğal araçlar kullanılıyorsa, özellikle şerbetçi otu ve kediotu, muhtemelen lavanta, limon otu, tutku çiçeği ile desteklenir. Bazen aynı zamanda bir bardak bira veya şaraptır, eğer daha büyük miktarlarda alkol bile uyku kalitesini önemli ölçüde bozarsa. Dünyevi olmazdı, burada ılımlı günlük pratik. Bahsetmiyorum bile. Ağır vakalarda, ilgili ülkede yasal ise, THC'siz veya THC sınırın altında olan esrar yağı. Ortodoks tıbbından gelen antihistaminikler eczanelerde oldukça düşük eşikli ve reçetesizdir. Geleneksel tıpta, antihistaminikler veya düşük doz nöroleptikler, daha uzun bir süre boyunca yardımcı olan ve uygulanabilen tek şeydir.
Benzodiazepin grubundan uyku hapları derhal çalışır, ancak tehlikeli derecede bağımlılık yapabilecekleri için sadece akut veya geçici kullanım için tasarlanmıştır. Reçete edilmeleri gerekir. Nöroleptiklerin yanı sıra. Kimyasal yardımla uyumak, hiç uyumamaktan daha iyidir. Bu video size hitap ederse, bu videonun altında bana bir beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Konu hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Ardından, hiçbir şeyi kaçırmamak için kanalıma giden videonun altındaki düğmeye abone olun. Bir çıraklıktaki içeriği derinleştirmek ister misiniz? Bağlantıyı bu videonun altında da bulabilirsiniz.